Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dokuzuncu bölümünden gelen kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor ve herkese sır gibi, e, saklı kalan dizimizin Serkan Bolat'ı nereye gitti, ne oldu, başına neler geldi herkes çok merak ediyor. Ee, gelecek, e, videolarımda da sizler için paylaşacağım ve, e, bileceksiniz ki dizinin Serkan Bolat'ı nerede ve çekimler nerede devam ediyor, İpucu olarak sizler için göstermiş olacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Heyecan dolu bir bölüm yine sizleri bekliyor olacak. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem kareleri de sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.